Cities Skylines'ın bir bölümüyle daha birlikteyiz arkadaşlar. Şu koltuğumu bir düzelteyim, cık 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 ses geliyor değil mi arkaya? Halledeceğiz, halledeceğiz. Şimdi işte yayın da mı açsak ya? Hı? Şöyle bir saniye. Twitch'e de yayın açalım ya. Yayını başlatalım. Kanal yönetimi. İnceleyelim. Şöyle hemen bir yayına da bakalım. Ne durumda? Ses bir iki üç dört beş. Tamam. Oyuna devam et. Öyle. Arkada oyun iniyor muydu? İnmiyor. Ses bir iki. Yani şöyle ilerlesin bakalım. Aa dur. Heh. Tamam. Yıldırım çarpmak üzere demişti. Nereye çarpacak?
A thunderstorm is battering the city. Stay indoors until the storm has passed.
Aa, ne oluyor lan?
Yani burası nasıl bir şey? Map. Böyle bir map. Burası... Hmm. Ki en son nerede kalmıştık? Şurayı yapıyorduk. Şuradan bir saniye. Hı. Şunu da açtığımız zaman. Değişmedi mi bu? Tamamdır. doksan dört K. Daha bitmedim hadi ya. Aa, şehre vurma. Şehre vurma. Yangın çıkartıyor. Abi. Hayır, bu ne? Hor geldi arkadaşlar. Hor mu ne, bu ne ya? Cık, arkadaşım şuna bak ya. İtfaiye. Şuna bakar mısın ya? Hayır, inekler yanıyor. Ah be. Kurtarın şurayı. Burada var mıydı? İtfaiye vardır herhalde burada ya. Karakol itfaiye binası var var. Olmaz mı ya? Öyle. Şimdi şuralara tamam, böyle yapalım. Şura aralara yol açalım. Bak yollar şöyle. Şöyle. Tamam. Ee, Ne yapalım buralara bunlardan? Şurayı nasıl... Ya üstüne mi dikecek onu? Üstüne dikme ya. Bu ne ya? Şuna bak ya. Bu modun düzelmesi lazım ya. Vallahi düzelmesi lazım ya. Öyle. Geri silebiliyoruz mu peki? Heh, siliyor. İyi bari. Öyle. Heh. Alalım alalım alalım. Heh. Aynen öyle. Buralarda da mı öyle ya? Onun ortasında ağaç var arkadaşım. Bunları kaldır ya. Buraları bir kaldıralım. Sonrasında ekleriz. Büyük çöp kamyonu güzel. Güzel. Ay ay. Ben kedinizi köpek parkına götürmeyin. Alttan şirin. Bakalım. En son ne yapıyorduk? Şurası düzeldi mi? Burayı tekrar mı yapacağız yoksa? Düzeliyor yavaş yavaş. Burası yanıyor, burası yanıyor. Yavaş yavaş oradan yana geliyor. Afetmiş arkadaşım ya. Bunlar... Bunları dolduralım arkadaşlar.
En son ekleriz. Onun ayarıyla ilgili bir şey mi? Etmiyorum. Çam. Allah Allah. Abi şu şeyin üstünde niye çıkarıyorsun ki sen? Ya bakar mısın? Ya size'ı düşüreceğiz istediğimiz density. Density pardon. Neyse, hallederiz. Ya da biraz modun şeyliği. Bakar mısın? Şöyle, şöyle bir bakalım. Ne görüntü lan? Gel. Abi nereden nereye sıçramış? Haydi bitirin şunu ya. Tam kar. Bayağı bir olması lazım. Ha, artıyor, düşüyor. Yani, İthalat. Satış sekiz. Güzel. Şöyle. O yüz seksen bin. Şuraya üniversite okul şeyini buraya yapıyorduk.
Üniversite kampüsü yirmi sekiz binde açılacakmış, tamam. Burayı üniversite kampüsüne ayarlayacağız. Şuraya gezebileceği bir park halledelim. Şöyle başlat. Öyle oldu lan. Arkadaşım buralardan niye atlamıyor şey? Ayarlarla ilgili başka bir şey mi var? Yok ya. Niye silmiyor? Bunu yaptığım zaman bunu silmesi lazım buradan.
Ya modla alakalı bir şey var. Başka bir problem var. Yani onu silmesi lazım orada. Onu yap. Allah Allah. Oğlum. Ne yap? Yo, yayındayım.
Kaç kişi var?
iki kişi. yirmi beş kişi pardon.
iki mi yirmi beş mi?
iki yirmi beş. Aha, ne yaptın? Bayağıdır konuş.
Yükleme kısmında.
Nasıl yükleme ekranında oğlum, manyak mısın?
Sayfa yükleniyor. Ha tamam, okey.
Nasıl şu an?
Şu an ayarlar kısmında.
Ne ayarlar kısmı diyorsun lan? Yayın kasıyor dedin.
Tekrardan başlatıyorum.
Ya Berk. Ya Berk. Niye böylesin sen ya? Hı?
Hı hı.
Buralara bir düzelt. Şu an kasmıyor olması lazım.
Yok şu an sıkıntı yok.
Hı?
Şu an sıkıntı yok.
Aferin adam olmalı. Ne yapıyorsun?
Haritayı kapatıyorum.
Yol mu geçeceğiz?
Şöyle oldu.
Yol geçelim. Burayı bitireyim.
Ne oldu?
Şimdi Allah. Şurayı şöyle, yani komple şey olmasın ama. Aa, bu mu bozuluyor lan? Heh, iyi. Ne yapacağız?
Ne
Buralara boş alanlara nasıl yapacağım ben? Bakayım. Bunları aç. Bunlar. Bu yol. Bu. Bu da değil. Şu mu? Şeyler neredeydi ya? Burada mıydı?
oldu?
Ufak malzemeler işte böyle köfteci arabası car.
Onu bilmediğim için yardım edemem.
Şimdi neredeydi bu şey? Otopark. Yolda mıydı ya? Büyük otopark ya. Ufak otopark yok mu? Vardı sanki. Oy oy. Ne oldu lan? Neye gülüyorsun? Gülünecek bir şey mi var?
Ne
Ee, neye gülüyorsun birader?
Neden oğlum?
Ya nasıl kendini uykuluymuş gibi şey yapıyor. Sen ne şerefsiz adamsın ya.
Hadi
Abi bu kadar yalancı bir adam olamaz ya. Kolpa. Kolpasın yemin ediyorum ya.
ya.
Allah kolpasın. Allah belamı versin kolpasın kardeş.
Ha.
Neymiş? Ha. Boş ver. Bu ne? O sahası. Oo. Yapılır bu arada buraya. Şöyle tam şuraya. Yok onu sahil attın ha bir yere. Şöyle. Sadece garaj vardı. O nerede? Otopark yani. Oy oy. Bakalım. Hı. Şurada. İlk giriş şuralara yani yapalım ya. Araçlar girip park edip oradan yürüsünler. Değil mi?
Hı hı.
Derim işte beni onayla kardeşim.
Ben sanırım bilemezdim kapı.
Ahaha. Bu ne? Ha, ışıklı. Tamam. Aa, yirmi üç dakika olmuş. Arkadaş da geldi. Bu bölümü burada böyle bitireyim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hadi Berk.